Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, e, koridor oynayacağız. Daha önce çekmiştik ama e, bir gün de annemle çekelim diyorum. Anne sen başla. Evet, piyanonun tek ben de. Bu koyarsan koy. Hmm, bana tuzak koyacaksın. İyi bir teknik. Allah, tuzak burasıymış. Şimdi bir tık daha yavaşlatıldım. Anne, şöyle bir kuralı unutmadın mı?
Efendim.
Tatlını harcıyorsun şu an.
Evet, harcıyorum.
Harcamak kötü bir şey.
Neden?
İhtiyacının yok. Mesela şimdi ben ihtiyacım olmasa bile harcayacağım. Harcayacağım.
Sen de kullanmaya başladın tahtalarını.
Eh, kullanmak zorundayım. Sen her gün bana bir kafes yapıyorsun. Konserve. Çok az kaldı.
Hmm, hmm, hmm.
<laughs> Seni tuzağa koydum.
<laughs>
<laughs> Artık kaymanın zamanı.
Neyse, şuradan oynamaya devam edeyim. Bu oyunda birazcık daha iyi olduğunu kabul ediyorum.
Tatlı kullanamadın. Şimdi kullanabilirsin.
Evet.
Tatlının yerinde olsam tatlı kullanmazdım.
Neden?
Tatlı kullanmak kötü bir şey. Piyano sürmek niye? Tatlan bitmek üzere.
Haklısın ama benim başka yapacak hamlem kalmadı. Ne yapabilirim? Bak hemen sen önümü kesmeye başladın. Hmm.
<laughs> Hapise.
<laughs>
Bu oyunda da benim.
Evet.
Yenildin sayılır.
Bilmiyorum.
<laughs> Koridora düştü.
Sanırım sanırım haklıydın. Erken harcadım tahtalarımı. Tebrik ederim.
Evet.
Kaza kaybedeceğini e, kaz, e, ka, e, yani buraya koyunca e, eğer burada değilse beraber oluyor işte. Ama
Ya benim de iki hamlem kalmıştı aslında ama ben dediğin gibi koridorlarımı biraz hızlı tükettim galiba.
evet, e, önemli olan e, kazanmak değil, eğlenmek. Diğer videolarda sizlerle karşınızda olacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarak
Destek olun.
destek olun.
Çoğalmaya devam edelim.
Çoğalmaya devam edelim.
Sizi seviyoruz.
Bay bay.